Meleğim, yine bir yol ayrımındayız bebeğim. Yine bir kapı var önümüzde. Yarın o kapıdan geçip yepyeni bir yolda yürüyeceğiz seninle. Ama yanımızda başka biri daha olacak. Cemil Paşazade yarın benim resmen kocam olacak. Ama sadece resmen. Tamamen arzum ve isteğim dışında ama kendi hür irademle onun eşi olacağım. Bu kapının eşiğine baban getirdi beni. Sonra elimi bırakıp gitti. Babanı hiçbir şey ümit edemeden sevdim. Umudun olmadığı her yer karanlık. Benim aşkım da ışık sızdırmayan kocaman, sonsuz bir karanlıktı. Her yanımı acıtan, ağrılar içinde bırakan bir hastalık gibi. İyileşir miyim günün birinde bilmiyorum. Babandan duyduğum hakaretler ilacım olacak mı bilmiyorum. Beni sana layık görmedi. En büyük yarayı o zaman aldım. Gururum yaramı saracak mı bilmiyorum. Ama sana layık olmak için, senden ayrı kalmamak için, sırf senin için güçlü olmak zorundayım. Bu gücü yeni soyadım verecek bana. Bu bir evlilik değil, anlaşma. Bir anne çocuğu için her fedakarlığı yapar demişti baban. Ben de bu fedakarlığı senin için yapacağım meleğim. Gözümü kırpmadan. Bu yeni besteniz mi?
Hı hı.
Çok güzel. Çok.
Ağlama. Ağlama Lamia. Her şeye katlanırım. Her şeye dayanırım hayatta. Bir senin gözyaşına dayanamam.
O zaman ağlatma.
Ben ağlatmıyorum ki seni. Tek suçlu var. İkimizin de gözyaşının tek sebebi gurur.
Madem biliyoruz neden vazgeçemiyoruz ondan? Neden fırlatıp atamıyoruz içimizden?
Sevgimizin yerine yüreğimize gelip oturmasına neden izin veriyoruz?
Bilmiyorum. Bildiğim tek şey seni çok sevdiğim.
Neden acı çekiyoruz o zaman Kenan? Böylesine severken neden yaşamıyoruz biz bu aşkı? Dudaktan kalbe inmeyecek diye inat ettik ikimiz de ama... İndi bak. Niye görmezden geliyoruz? Niye yokmuş gibi yapıyoruz? Her geçen gün bir şeyler alıp götürüyor. Her geçen gün aşkımız adına ziyan oluyor. Kendimize ihanet oluyor. Biz istedikten sonra kim engel olabilir ki bu aşka? Gel yaşayalım, doya doya, sonuna kadar. Bitene, tüketene kadar yaşayalım.
Lamia. Kınalı yapıncağım benim. Sevgilim. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Melek? Melek kızım! Melek! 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 Melek kızım neredesin? Melek! Melek! Melek!